Hangi ülkeye sınırımız daha eskidir? İran. Celali takvimi hangi hükümdara sunulmuştur? Sultan Melikşah. Türk İslam tarihinin ilk edebi eseri hangisidir? Risale Cebr. 10 TL'nin arkasında kim vardır? Cahit Arf. İslamiyet öncesi Türklerde kan ne anlama gelir? Baba. İslamiyet öncesi Türklerde kam ne anlama gelir? Din adamı. Tepsi minare kimlere aittir? Saltuklar. Genel af ilan edebilmek için kaç milletvekilinin kabulü gerekir? 360. Bilinen ilk Türk hattatı kimdir? Amasyalı Yakut. İlk Türk İslam devletlerinde Maristan nedir? Hastane. Türkoloji Enstitüsü'nü hangi devlet kurmuştur? Macarlar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlar. Kişileri devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağ ne denir? Uyrukluk. Muallim-i Sani kimdir? Farabi. Mahkemelerin kuruluşu nasıl gerçekleşir? Kanun. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi hangisidir? Nişabur. Göktürklerin en parlak dönemi hangi Kağan zamanındadır? Mukan Kağan zamanındadır. Osmanlı'da tımar topraklarının dağıtımından sorumlu görevli kimdir? Nişancı.
İlk hızlı tren seferleri hangileri arasında başlamıştır? İlk hızlı tren seferleri hangi iller arasında başlamıştır? Ankara, Eskişehir arasında başlamıştır. Osmanlı'nın ilk veziri kimdir? Hangisidir? Alaaddin Paşa'dır. Put kırıcı olarak bilinen hükümdar hangisidir? Gazneli Mahmud. Yaz kuraklığı hangi ürün için olumsuz etkiye sahiptir? Fındık. İslam'ın Roma'sı hangisidir? Buhara. İslamiyet öncesi Türklerde Tigin ne anlama gelir? İslamiyet öncesi Türklerde Tigin ne anlama gelir? Hükümdar oğlu anlamına gelir. Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı kimdir? Baga Tarkan'dır. Asarül Bakiye kimdir? Biruni'dir. CB Anayasa Mahkemesi'ne Yargıtay'dan kaç üye seçer? 3 üye seçer. Osmanlı'daki postacılara ne ad verilir? Tatar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen değerli dostlar. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Sizler için sizlere yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın.